Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki bireysel performans sorularımızı online olarak çözüp size göndereceğim. İlk sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar, yukarıdaki dört öğrencinin yaptığı sıralama verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı sıralama hatalıdır? Biliyorsunuz ki sıralama sorularını yapmak için kök, iç, kök dışındaki bütün sayıları kök içerisine alıyorduk. Arkadaşlar beşi içeri alsam nasıl olur? beşin karesi olarak içeri geçecek. Yani yirmi beş olacak. ikiyi içeri alsam dört olarak içeri geçecek. dört kere yedi yirmi sekiz olacak. üçü içeri alsam dokuz olarak içeri geçecek. dokuz kere beş kırk beş olacak. Arkadaşlar bu vatandaşın yapmış olduğu sıralama doğrudur. Neden? Kök kırk beş kök yirmi sekizden büyüktür. O da kök yirmi beşten büyüktür. Bu doğrudur. Mercan doğrudur. Arkadaşlar dördü içeri aldık. dördü içeri alsam nasıl geçer arkadaşlar? on altı olarak geçer. on altı çarpı beş kök seksen yapar. yediyi içeri alsak, kök içerisine alsak kök kırk dokuz yapar. Buradan da baktığımızda kök yüz kırk dört en büyüktür. Sonra kök seksen, sonra kök kırk dokuz şeklinde sıralama doğrudur. Adı da doğru yapmış. Arkadaşlar buna bakalım. dördü içeri alsak on altı olarak geçer. on altı çarpı ikiden otuz iki yaptı. ikiyi içeri alsak dört olarak geçti. dört kere on bir kök kırk dört yaptı. üçü içeri alsak dokuz olarak geçer. O da ne yapar arkadaşlar? Kök doksan olarak bulmuş olduk. Sıralama bu sıralama da doğru. Yani Eylül de doğru yapmıştır. Cevabımız Senem'dir dedik arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Gençler biliyorsunuz ki bilimsel gösterim yapabilmemiz için bilimsel gösterim yapabilmemiz için arkadaşlar ne olması lazım? on kuvvet on sayısının öndeki sayı e, bir ile on arasında olması lazım. E, iki yüz yetmiş bin bir ile on arasında değildir. Virgül kaydıracağız. bir, iki, üç, dört, beş virgül kaydırmamız lazım arkadaşlar. Yani iki virgül yedi çarpı on üzeri. O zaman sayımız küçüldüğüne göre kuvvetimiz büyümesi lazım. Eksi on dördü beş tane büyütürsek eksi dokuz olarak ne yaptık? Yazmış olduk. Şuraya bakalım. Burada da sıfır tam biliyorsunuz bir ile on arasında değil. O zaman virgül kaydıracağız. iki, üç, dört virgül kaydıracağız. Yani sekiz çarpı dört virgül sayı büyüdüğüne göre dört tane kuvvet azalması lazım. on üzeri eksi on olması lazım. Birinci gösterimimiz iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi dokuz. İkinci gösterimimiz arkadaşlar sekiz çarpı on üzeri eksi on. Yani cevabımız C şıkkıdır. sekiz eş parçaya ayrılmış mı diyor? Evet. A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bizim sayımız bir kere on beş ile on dokuz arasında. Toplam kaç sayı var arkadaşlar? dört sayımız var. dört sayı sekiz eş parça ayırdığına göre dördü sekize bölersek arkadaşlar her birisi bir bölü iki olması lazım. Yani sıfır virgül beş olması lazım. sıfır virgül beş. sıfır virgül beş. O zaman burası on beş buçuk. Burası on altı. on altı buçuk. on yedi. on yedi buçuk. on sekiz. on sekiz buçuk. on dokuz. Demek ki burası on yedi buçuk olduğuna göre bizim sayımız on yedi buçukla on yedi arasında. Demek ki on yedi ile on sekiz arasında ama on yediye daha yakın olması lazım arkadaşlar. O zaman baktığımızda bizim sayımız on yedi ile on sekiz arasında. Karekökünü aldık çünkü kök içerisine almamız lazım. Kök iki yüz seksen dokuz A. Burası da kaç olması lazım? on sekiz neyin karesi? on sekizin karesi kaç? üç yüz yirmi dört. Yani üç yüz yirmi dört ile arkadaşlar iki yüz seksen dokuz arası ama iki yüz seksen dokuza daha yakın olmalı. iki yüz seksen dokuza daha yakın olan kim var arkadaşlar burada? Cevabımız Denizli şıkkı dedik arkadaşlar.